Acaba? Dur. Kolumu vurdum. Başlatalım. Dın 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 dın. Ay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemi mutlu ediyorum. Annem arkadaşlar, ay öğretmenim iki tane sayfa ödev attı. Annem tabii ben fazla anlamadığım için bana yardım ediyor. Herkesin annesi yardım ediyordur. Benim de annem yardım ediyor. Bugün anladığım kadarıyla ödevlerimi kendim yapacağım. Şimdi kolay sayfalar vermiş öğretmen. Hadi bakalım. Bakalım. Okuyorum. Aşağıda verilenleri uygun harf havuzundan bulup işaretleyiniz. Tamam, çok zor. Ay çok kolay. Bakın şunu yap, şu sayfayı yapıyoruz. Hadi bakalım ben yapıyorum. İhtiyaç harf havuzu. Ha, ihtiyaç. Mesela kazak. Kazak. Burada ihtiyaç harf konusundan kazak bulmalıyız. K K yok, ulan olmuyor. K Kalem. Bakın kalem buldum. Bir dakika, kalem var mıydı? Var, kalem var bakın. Nerede? Kalem. İşaretliyorum. Bak yazmış zaten kendisi. Ha, kalem. Kalem bulundu. Şöyle üstlerinde yazsam mı? Aynen ya. Şöyle üstlerinde kurşun kalemle şey yapayım. K Lem. Hemen buldum. Kalem lazım. Kalem yaptım. Ama biz şimdi kazak bulalım. Nerede kazak var mıydı? Bisiklet, ayakkabı, çanta, ekmek, araba, oyuncak, mont. Kazak vardı. Ha tamam. Kazak bulalım. Hadi bakalım. K K K K K K Kazak. Kazak buldum. Kazak. Bakın şurada kazak. Buldum. Nerede kazak? Çiz şunun üstünü.
Ka. Zak. Kazak. Şimdi kazağı da bulduk. Mont. Bot. Bot ne be? Ha, bot. Tamam. Ayağımıza giydiğimiz bot. Bot ihtiyaç. Bot. Bot ihtiyaç. Bakalım bot nerede? Bot. Bot. <laughs> Bakalım. Bot burada göremedim. Allah'ım ikide bir bununla böyle gidesim geliyor. Kazağı da bulduk. Bu. Elmayı bulalım. Elma. Bir dakika. E harfi bulalım ilk önce. Bir dakika nerede? Arkadaşlar bir dakika, ben çok susadım. Su içip geliyorum. Arkadaşlar ses yaptım, duydunuz mu bilmiyorum. Neyse. Orada duvara vurdum. Neyse, hadi bakalım. Elmayı bulmaya çalışıyorum. Şu an elma nerede? Elma neredesin? Bunu yapsana. Aa, elma. Onu da buldum. El aka aşağıdan. Elma. Elmayı da işaretliyorum. Vallahi az kaldı. Bakayım kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Arkadaşlar bu arada ayrı yapmamışlar böyle. Mesela ihtiyaçlar ayrı tarafa, istek harf havuzu, isteklerimiz, ihtiyaçlarımız diye ayırmamışlar. Tam ikisine de uygun şeyleri koymuşlar buraya. Şöyle bakın. Hadi bakalım. Şimdi botu bulmam lazım benim. Bu. Bu çanta. Bir dakika, çanta var mı burada? Aa, buldum. Çanta da buldum. Sonra çıkacak. Çanta. Çantayı da çizeyim. Çantayı da çizdim. Bot, bot neredesin? Bot. Bu, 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 bu. Bo, yu, ye, cum. Pın. Ya cum. Neyse.
Bon. Mont. Mont arayalım. Mont bakayım. Mont falan sonra bırakıyorum. Oz. Yok yok. Mat. Bond. Paten. Paten bak. Paten. Paten ihtiyaç. Benim patenim var. Top. Top ihtiyaç arkadaşlar. Yok göl. Rahates. Bot. Kay. Kay. Kapı bakın. Şu an ihtiyacımız araba. Bak şu an ihtiyaçlarımız iki tane kaldı. Bot bir de ayakkabı. Ha bir de ekmek. Mont bakalım. Dört tane şey yazdım. Kay, ay. Bon, mont, bot, ha. Bot, ayakkabı, ekmek, mont. O kadar kaldı. Şimdi ekmeği bir bulalım. Ekmek buldum. Ekmek. Ekmeği de buldum. Çiziyorum üstüne. Şimdi gözlük. Aha gözlüğü de buldum. Nerede gözlük? Gözlük. Numaralı. Numaralı gözlük. Numaralı gözlük. Ama gözlük var yani. Ben işaretlemek istiyorum. Gözlük. Gözlüğü de çiziyorum. Numaralı gözlük. Ne alaka? Neyse. Gözlüğü de çizdim. Raket tenis. No no no. Pat no no. Bot. Bakın şu botu bir bulayım artık. Bot. Bot neredesin bot? Bot neredesin bot? Bot bot neredesin bot bot? Ya bakın şarkı uydurdum onunla ya. Ya neredesin? Bulamıyorum, ben botu bulamıyorum. Botu pas geçiyorum artık. Ayakkabı. Ayakkabı nerede? Ayakkabı buldum.
Yak. K. B. Ayakkabı. Onu da buldum. Ayakkabıyı da çizelim. Bot. Ay bot. Mont ve mont. Aa, botu bulmak istemiyorum artık. Bot. Mont bulalım bir ilk önce. Mont da çıkabilir. Ay bot da çıkabilir. Nerede mont da yok, bot da yok. Öbür tarafa bakalım. İstek. Bir dakika. İsteklere geçelim artık. Bisiklet bakalım çıkacak mı? Top nerede? Top hemen çıkar. Bir dakika top. Gelme. Bana mı aldın anne? Video çekiyordum. <gasps> Arkadaşlar bir dakika ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar annem bana çorap almış. O yüzden sevindim. Çok seviyorum çoraplarımı. <laughs> Neyse. Şimdi bebek oyuncakları. Topu bir bulayım. Bir bakın topu da bulamıyor. Araba. Ha. Araba buldum bak. Araba. Araba. Yaraba oldu. Hayır. Pardon. Ben bunun kalanını arkadaşlar anneme yaptım çünkü bulamıyorum. Hadi o zaman yandaki yeri yapalım. Ah. Ay çok tatlı çocuğa bakın. Bakın çocuğa. Abileri, ablaları şu çocuğa bakın. Bir dakika. Arkadaşlar bakın. Birinci sınıfları. Aa ne kadar güzel. Bakın birinci sınıfları bu kitapların böyleymiş. İkinci sınıfların kitapları, yani bizim kitaplarımız böyle. Ama yalnız bize bu yok. Etkinlik soru bankası yok. Neyse demek ki. He, üçüncü sınıfları böyle. Dördüncü sınıflarım böyle. Neyse hadi ödeve bakalım. Aşağıdakilerden hangisinin verdiği bir bilgi fiziksel özellikle ilgilidir? Matematik ders çok severim. Futbol oynamaktan hoşlanırım. Boyum çok uzun. Boyum çok uzun C şıkkı işaretledim. Yukarı tabloda hangi numaraların kutuları İşaretleyiniz. Ha. Çikolata. Hangi çocukların hangi özelliği benzerdir? İlgi alanları, kullanıcı cihazları, fiziksel özellikleri. Oyun kurallarını, oyun boşluğu. Arkadaşlar ben bu kısımlarını şu an 1, 2, 3, 3 soruyu yapamadım. Onu annemle yaparım. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi sınıf panosunu hazırlarken fikrini yanlış bir tutumla söylemiştir? Bence kanallarını kırmızı yapalım. Kanarları mavi yapsanız yapamsız gruptan çıkarım. Kenarları renk renk olsun, daha güzel olur. Aşağıdaki öğrencilerin hangisi sınıf pano hazırlarken fikri yanlıştır? C, B şıkkı. Niye? Çünkü kenarlarını mavi yapmasını gruptan çıkarım diyor. B şıkkı. Aa, bu kadar mıydı? Bu kadarmış. O zaman arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Hazır olan benim iki videom elimde hazır. O zaman bay bay.